Efendim, bugünkü hikayemizin ana kahramanı Bayburtlu Muzaffer amca. Efendim, ben Bayburtlu Muzaffer amcayı Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'de bir Ramazan umresinde görmüştüm. Efendim, iftara yakın bir saatte Mescid-i Nebevi'de kendime uygun bir yer ararken böyle dikkatimi birisi çekti. Böyle Osmanlı tömbekli Mescid-i Nebevi görevlisi bir kenarda oturuyor. Hiç vakit kaybetmeden tık yanına oturdum. Her mimiklerinden Türkiye'li olduğu belliydi. Merakla ve heyecanla sordum. Dedim ki burada mı çalışıyorsun? Evet dedi. Peki kaç yıldan beri çalışıyorsun? 30 yılı aşkındır bir zamandan beri buradayım dedi. Maşallah. Peki burada ne yaparsın? Burada düşen taşların her birinden ben sorumluyum dedi. Onları tek tek alır, onları yerine montajını yaparım dedi. Allah Allah dedim. Nasıl yani dedim. Nasıl geldin peki buraya? Dedi ki bundan 30 yılı aşkın bir zaman önce bizim memleket Bayburt'tan bir müteahhit Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'nin yapımı için geliyordu. Ben de taş ustasıydım. Bana dedi ki gel Muzaffer, seni Medine'ye götüreyim dedim. Ben de hiç tereddüt etmeden tamam olur dedim ve Medine'ye geldim. Peki ne oldu sonra? Medine'deki inşaat işleri tamamlandı. Peki mühendis duruyor mu? Yok, o durmuyor. İşler tamamlandıktan sonra bana dedi ki Muzaffer, artık buradaki işimiz bitti. Dilersen burada kalırsın, dilersen Türkiye'ye dönersin. Ben hiç düşünmeden, tereddüt etmeden ben Medine'de kalmak istiyorum dedim ve beni buradaki duvarlardan sorumlu kişi yaptılar. Mübarek bir adamsın sen dedim, ellerine iyice sıkı sıkıya yapıştım. Peki dedim, sen Mescid-i Nebevi'de bütün duvarlar mı? Mesela Peygamber Efendimizin hemen Hücre-i Saadet'in içerisinden de mi sen sorumlusun? Her bir taşından dedi. O zaman içeri sen de giriyorsun. <laughs> Evet dedi. İçeri ben giriyorum tabii dedi. Peki dedim, orada pek çok sırlı, esrarlı şeyle karşılaşmış olabilirsin. Paylaşsan da dinlesem dedim. Dedi ki evlat, her sır paylaşılmaz. Öyle söyleyince hiçbir şey söylemedim. Peki dedim, burada kimleri tanırsın? Burada pek çok kişiyi tanırım. Ali Ulvi Kurucu rahmetli, onu tanırım. Hattat Mustafa Efendi var, onu tanırım. Hepsi vefat ettiler. Pek çok kişiyi tanırım. Pek çok kişi de beni tanır. Eğer Bayburtlu Muzaffer dersen Medine'de olan kişilerin pek çoğu beni tanır dedi. Peki ailen? Dedi ki ailem Bayburt'ta. Peki sen burada, onlar Bayburt'ta. Onlar gelmek istemediler. Ben de gitmek istemedim. Ama ben her yıl Bayburt'a giderim. Onlar da ya Umre'ye ya hacca gelirler.
Hamdolsun hepsinin haccını yaptırdım dedi. Peki Muzaffer amca dedim, sen ilginç bir insansın, ilginç bir böyle deneyime sahip kişisin. Seni buraya her gelen bilir tanır mı? Yok dedi, beni bilenler bilir dedi. Herkesin tanımasına da gerek yok be evlat dedi. Bak seninle tanışmamız nasip imiş, tak diye oturdun seninle tanıştık dedi. Pek çok insanla da böyle tanışıyoruz dedi. E peki merak ettim şu tömbeyi, bir Osmanlı tömbeyi, ayrıcalıklı bir şey bu. Sen diğerleri gibi takmıyorsun dediğimde, ben Peygamber Efendimizin hücre-i saadetine girdiğimde başımda bu tömbek vardı. Onun için ben bu tömbeyi hiç çıkartmadım. Hiç başka bir şeyle de değiştirmedim dedi. Ve birden ayağa kalktı. Hayrola dedim, ne oluyor, nereye gidiyorsun Muzaffer amca? Benim gitmem lazım, görev var dedi. Peki dedim, biraz daha muhabbet etseydik olmaz mıydı? Olur be evlat olur dedi. Gözlerini kapat, beni gör. Ne olacak dedi. Bugün varız, yarın yoğuz. Dünyada böyle değil mi dedi. Ansızın gelirsin, ansızın gidersin dedi. Muzaffer amca esrarıyla beraber yanımdan kalktı, gitti. Ve Muzaffer amcayı her zaman güzellikle ve afiyetle hatırlamak üzere şu beynime nakşettim. İşte şimdi sizinle de Muzaffer amcayı paylaşmış oldum bu hikayeyle.